Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ver kaç, sonra plase, bir de fake shoot nasıl atılır göstereceğim. Hemen videoya başlayalım. Hemen başladık. Şöyle pasa bas, ver kaç, şöyle pasa var, bastıktan sonra analoğu hareket ettiriyoruz. Pasa bastım, bak mesela pasa bastım, analoğu hareket ettirdim. Pasa bastım, hareket ettirdim. Hangi yöne doğru hareket ettirdiğiniz önemli değil. Yeter ki hareket ettirin. Şöyle tüm oyuncularımızı da geriye, yani öne çıkarabiliriz. Şöyle başlayalım mesela. Puyol, Iniesta, Beckenbauer. Şu an ilk 11'imin hepsi rakibin yarı sahasında. Şöyle Beckenbauer, Messi. Şöyle pasa bastıktan sonra analoğu istediğiniz yere doğru hareket ettiriyorsunuz. Yani çok kolay. Morientes, Beckenbauer, Puyol. Şöyle yani. Pasa bas, analoğu hareket ettir. Pasa bas, analoğu istediğin yere doğru hareket ettir. Pasa bas, analoğu hareket ettir. Pasa bas, analoğu hareket ettir. Yani çok kolay. Hani başlarda yapamayabilirsiniz. Üzülmeyin yani, hemen elinizin alışması lazım. Birkaç maç böyle egzersiz yaparsanız, biraz kendinize her gün birkaç dakika böyle egzersiz yaparsanız bir iki günde hemen öğrenirsiniz. Yani alıştıktan sonra çok işinize yarayacak bilgiler. Yani derecenizi çok etkileyecek güzel taktikler. Şöyle yani. Pas ver, hareket ettir. Ah, kaleci aldı. Şöyle tüm ilk 11'imiz rakibin sahasında. Pas ver. Heh. Scholes. Şöyle tekrardan tüm oyuncularımızı çıkaralım. Şu an geride hiçbir oyuncu yok. Bu kim? Bu kalmış geride. Puyol. Sen de gel ileri. Heh, şu an kimse geride yok. Pasa bas, hareket ettir. Pasa bas, hareket ettir. Pasa bas, hareket ettir. Çok kolay. Evet, bunu anladıysanız şeye geçelim. Fake shoot'a geçelim. Fake, aynen. Şöyle gidiyorsunuz mesela, şut düğmesine basıp hemen analoğu istediğiniz yere doğru, aynen bu da analoğu hareket ettirin. Şuta bas, hareket ettir. Şuta bas, hareket ettir. Şuta bas, analoğu istediğin yere hareket ettir.
Şuta bas, hareket ettir. Şuta bas, hareket ettir. Şuta bas, hareket ettir. Şuta bas, hareket ettir. Mesela gidiyorsun gidiyorsun, şuta bas, hareket, bir fake at, tamam. Şuta bas, iptal et. Şuta bas, iptal et. Yani bu da çok işinize yarayacak. Mesela bazen istemediğiniz zaman eliniz şuta çarpabiliyor, direkt iptal edebilirsiniz şutu. Şuta bas, analoğu istediğin yere doğru hareket ettir. Şöyle yani. Burayı da geçtik. Bir vuralım kaleye direkt. Ah be. Şimdi şeye geçelim. Plase'ye geçelim. Plase köşeden gidelim, daha daha güzel gösteririm. Mesela gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun. Bir fake at. Gir içeri. Messi ile şöyle bir plase golü bırak. Nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Şöyle gittin gittin gittin. Şu düğmesini aşağı doğru çekin. Şu düğmesini aşağı doğru. Mesela şuta basın, aşağı doğru çekin. Zaten otomatikmen plase vuracak. Şöyle aşağı çektim ve güzel bir plase. Yani plase de çok kolay. Mesela böyle çok güzel oluyor. Ya normal buraya doğru gel ya. Mesela bazen gidiyorsunuz gidiyorsunuz, bir fake atıyorsunuz. Girin içeri, sonra böyle bir plase golü atıyorsunuz. Mükemmel oluyor yani. Yani denemeyen kesinlikle denesin, çok güzel oluyor. Ha, belki dersiniz niye sürekli Messi ile yapıyorsun? Ha, diğer kanatta Ryan Giggs var. Ryan Giggs ile yapalım. Ters ayaklı olduğu için Trivela da vurabiliyor. Ha, direkt. Alın. Öyle yani. Carlos'la bir vuralım. Trivela out. Korner vuruşu kullanalım. Hadi topu ver bize. Öyle yani, dediğim gibi. Git git mesela böyle köşeden bir fake at. Gir içeri. Şutu aşağı doğru indir. Bir plase ve mükemmel bir gol. Yani bunu yapmak çok zevk veriyor yani. Oyundaysanız. Yani çok güzel oluyor yani. Mesela böyle git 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 git. Şutu aşağı doğru çek. Bu sefer kaleci çıkardı mesela. Öyle. Mesela çalım da göstereyim.
Çalım atma nasıl onu da göstereyim. Mesela depara basıp istediğiniz yöne doğru analoğu hareket ettirin. Bakın mesela depara basıp analoğu ittiriyorum. Bu da yön fark etmiyor. Hangi tarafa yaparsanız oraya doğru gider. Öyle yani. Bu çift dokunuş çok işinize yarar. Çift dokunuş yani Messi, özellikle Messi'de çok iş yapıyor. Şöyle gidin gidin gidin, adam geldiği zaman bir çift dokunuş, bir çift dokunuş, adam pazara gitsin. Mesela geldin adama çift dokunuş yaptın. Sonra böyle bir plasede bıraktın köşeye, mükemmel oldu yani. Yani her oyuncunun kendine özgü bir çalımı vardır. Mesela Scholes'u deneyelim. İç sektirme mesela bu da yapıyor. Yani her oyuncu da değişiklik gösterebilir. Her oyuncunun ayak tekniği aynı değil. Yaptığı hareketler aynı değil. Sonra niye onda olmadı falan demeyin. Şöyle yani. Geçelim Carlos. Carlos'ta da böyle. Yani en verim aldığım şey Messi ama savunma olarak Cafu. Cafu çok güzel şeyler yapıyor. Adam geçiyor. Ah be çıkma. Heh. Şöyle yani. Yani anlamadıysanız arkadaşlar yeni bir video çekebilirim. Daha detaylı, daha ayrıntılı bir şekilde size gösterebilirim. Öyle diyelim yani. Bu videoyu böyle bitirelim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Ne diyeyim yani. Herkese iyi günler dilerim.